Korkunç WhatsApp konuşması. Kınk. Efendim. Sana bir şey diyeceğim. Söyle. Kızmayacaksın ama. Tamam, kızmam. Emin misin? Evet, çıldırtma, söyle. Of. Of. Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor? Ne diyeceksen söyle. Tamam ama kızma. Oğlum adamlar WhatsApp üzerinden korku filmi çek. <laughs> Arkadaşlar adamlar abi ya var ya, ülkemin insanına hayranım. Bak düşün, bir film ancak bu kadar düşük bütçeli olabilirdi yani. Hani ben size gelmiştim bir. Evet geldin, doğru. O zaman senin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 harfli bir şeyini almış. Ruhunu. Ne aldın lan? Ne oluyor ya? Sen benim en yakın arkadaşımsın. Her şeyimi alabilirsin sonuçta. Biliyorum, sen de benim. O zaman söyle artık mal. Tamam.
Kınk. Efendim gerizekalı. Çok korkuyorum. Eben senin eben. Kimden, benden mi? Öyle biri değilim. Ne oluyor ya? Burada ne yaşanıyor şu anda, çok merak ediyorum. Reklam girdi, inanılmaz. Söylesene. Annem ve baban evde yoklar diyor. Neredeler? Aslında hiç olmadılar. Evet. Seni evde yalnız mı bıraktılar? Hayır. Ben çok tilt oldum buna. Artık ne olduysa söylesinler ya. Hızlandırayım mı? Ben gitmek istemedim onlarla diyor. Hızlandırdım biraz. Niye? Evde telefonla vakit geçirmek istiyordum. Haklısın, evet. <laughs> Oğlum, ne oluyor ya? Ne? Ama şimdi dışarıdan garip sesler geliyor. Kedidir o, kedidir. Komşunuz var mı? Bizim yok. Berfin Yeşilyurt, teşekkür ederim. Kesene bereket. Ne yazık ki soru işareti. Ne yazık ki'nin sonuna soru işareti koyamazsın ki bir kere ya. Orada bekle beni, geliyorum. Tamam, tamam. Dur gelme.
Sana zarar verebilirler. <laughs> Kınk kınk. Kınk beni kaçırdılar. <laughs> Ne? <laughs> Ha, şaka yapıyor. Bedelini ödeyeceksin kanka. <laughs> Biliyorum. Aman boş ver. Sonucu o kadar bekliyorum ki şu an merakla bekliyorum. Yani karşıdaki bundan ne almış ve nasıl bir sonuca bağlayacaklar bunu. Gerçekten ses geliyor bahçeden. Kınk kınk. Tektik oluyor. Mesajlar tektik oluyor. İletilmiyor. İyi misin? Şaka yapma. İntikam almaya çalışıyorsun. Biliyorum. Oftum. Kanka arasana. Kanka ara. Gerçekten tım. Kınık lütfen. Şaka yapma. Ar. Beni korkutuyorsun. You did. Sen öldün diye mesaj geldi. O değil de geçen Kübra ile bir film izledik. Arkadaşlar o kadar güzeldi ki. Bak gerilim filmiydi ve çok güzeldi. Deep Web ile ilgili. Yani gerçekten inanılmaz. Yayında bir daha siz de izlerim. Bak bir ara izleyelim. Deep Web ile ilgili o kadar güzel bir film ki. Bak mis gibi bir filmdi. You did dedi tekrar. Ha ha şaka dedi. Bize gelsene. Gel. Evime.
Gel hadi bekliyorum. Bu sen değilsin diyor. Gelsene bize. Ben kapatıyorum. <laughs> Sabah görüşürüz dedi. Evin nerede? Oo. Konum at konum. Sal konumu bir anda. Hayda. Katil yazıyor. Bitti mi lan? Allah belanızı vermesin ya. Ya yapacağınız videoya tüküreyim ya. Oğlum sonucu ne ya? Ya şaka mı bu abi ya? Abi inanamıyorum ya. Vallahi de billahi de inanamıyorum ya.